Herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizler çok şükür iyiyiz. Saatlerimiz tam üç arkadaşlarım. İşimiz gücümüz yeni bitti. Mutfağı toparladım. Ocağa yemek koydum. O pişmek üzere, altını kapatacağım şimdi. E, tuvalet banyo tarafını hallettim. Kahvaltımızı geç yaptık zaten. Rıza evi süpürdü. Çöpleri ayarladık. Şimdi Azra ile birlikte cumartesi pazarına gidiyoruz. Ee, inesim yoktu. İnanın gerçekten bugün hiç çarşıya inesim yoktu. Dedim manava mı çıksam, markete mi, pazardan mı bir iki bir şey alıp gelsem. Dolabım bomboş yine. Zaten haftalık alışverişi geçen yine sizle beraber yapmıştık. Hepsini bitirdik. Dolap tam takır yine. Ee, dönüşte markete de uğrayacağım her hafta olduğu gibi. Gidelim biraz yemeklik alalım. Ee, bir iki tur Azra'yla atarız. Ya da ilk pazarı görürüz, poşetleri bırakır, öyle mi çarşı içine geçeriz bilmiyorum. Nasıl da yemeğimi yaptım. Böyle şu gömleğimi giydim. Bu gömleği on senesi var biliyor musunuz? Rıza da diyor alıyorsun alıyorsun giymiyor her zamanki gibi diyor. Şöyle bir oduncu gömleği, uzun kadife bir gömlek. Kayhanlar vardı çarşı merkezde. Orası kapandı, seneler oluyor ve ben bunu on sene önce Kayhanlardan almıştım. Giyeyim dedim bugün, önüme geldi askıdan. Şöyle uşak şöyle göstereyim. Pantolonun üstüne böyle fermuarlı kadife bir gömlek. Neyse gidelim bakalım. Başlattım. Hava şey güneşli ama serinmiş yani. Yukarıdan yürüyelim dedik. Spor olsun. Bu ara yiyoruz yiyoruz, icraat yok, spor da yok. Pazara indik de şimdi. Bana pazar arabası al diyorsunuz ya. Zaten kullanamıyorum da bunlar bakın yedi yüz elli lira olmuş ha. Ya ben bunları süremiyorum. Takılıyor bir yerlere. Zonguldak hep bayır yokuş kaldırım zaten. Ben beceremiyorum bunları kullanmayı. Doldursam da çok hoşlanmıyorum açıkçası. yedi yüz elli olmuş. Pazarın girişinde var da. Neyse geldik bakalım. Alışverişi yapıp poşetleri bir yere bırakacağız. Biraz dolaşırız.
Pazara geldik. Bakalım bu hafta fiyatlar nasıl? Acuka baharatı bunlar bakın. Soruyordunuz ya, böyle karışık oluyor. Fişek diyorlar. Şey, tarhana fişeği. Açıktan da yapıyorlar herhalde. Her yerde var. Yani bizim pazarlarda var. Her şey yemiş. Kolay gelsin abla. Salatalık yetmiş. Ispanak ne kadar?
elli lira.
elli lira. Marul var. Pırasalar. Hocam pırasa alsam mı? Pırasan da var değil mi? Şöyle pırasa da güzel görünüyor. Şöyle bir gelir herhalde.
Bir kilo mu?
Aha, bir kilo. Başka. Karnabahar alalım Azra havuçla. Küçük alalım. Şu güzel. Mandalin otuz. Ama mandalina var, baban aldıydı değil mi? Gel şuraya gidelim. Mandalina almayacağım. Muz alacağım Azra. Döngeller çıkmış otuz lira. Baban çok seviyor da çok şey görünüyor. Sert görünüyor. Olgunlaşmamış. Ha, burada da var. yirmi beş. Bunlar da turşuluk herhalde. Bak acı biberler. Muz aldık. Başka kabak alalım. Bir yerde çeri domates göremedim ya. Kahvaltı için alayım dedim. Ispanak elli mi diyor. Ispanak almayacağım bu hafta. Barbunya görmem şaka mı? Ne kadar ki? Bilmiyoruz. Ha, bekliyorum da Allah Allah barbunya var. Barbunyalar biteli dünya oldu. Elimde telefonu gören de suç işliyorum gibi bakıyor kız gerçekten. Tövbe yarabbim. Çok dikkatli bakıyorlar ya. Kabak alalım da. Pazar alışverişimizi yaptık. Şimdi poşetleri arkadaşımın dükkanına bırakayım. Oradan çarşı içine geçeceğiz. Şurada butik meleğim var benim arkadaşım da. Oraya koyacağım.
Evet, Çilerciğimin dükkanına geldik. Gelmişken bakalım neler getirmişsin. Elbiseler getirmişsin. Şöyle alt üst etekli takımlar getirmiş. Triko takımlar. Takım olarak mı böyle Çiler? beş yüz elli iyiymiş takım olarak. Şundan çok sattın değil mi?
Evet, çok güzel ama
Çok güzel o ya. Evet. Sivit çok güzel. Ceketler getirmiş. Ay bak bu kısım da çok güzel. Triko elbiseler. Çantalar getirmiş. Burada da takımlar var.
Güzel bir şey.
Evet. Altıyla birlikte çok hoş. Şurada ne var? Deri pantolonlar getirmiş. Poşetleri Çiler'e bıraktık. Çiler diyor ki Elif senin büyük kızın bu kadar büyük müydü diyor. Azra'yı görenler bazen şaşırıyorlar. Senin bu kadar büyük kızın mı var diye. Allah ben de şaşırıyorum da boyumu geçti çünkü. Şimdi dedik ki sahile gidelim, birer çay içelim, bir iki tur atalım çarşı içinde. Oradan artık döner poşetleri alır eve gideriz. Dolmuş durağına yakın burası zaten. Gidiyoruz bakalım. Berrak'tan şey alalım. Simit, tatlı falan bir şeyler alalım.
Sadece.
Balık, palamut ne kadar bol. Baksanıza. Ne kadar ki? Her zaman alacak oluyorum. Rıza vazgeçiyor. Boş ver diyor. yüz lira mı? yüz liraymış. yüz liraymış. Hı? Balıklar kokuyor zaten Azra'cığım. yüz lira. Yemeğim var ya, yemek yaptım. İşte hep bir bahane çıkıyor, alacak, <laughs> alacak oluyorum. Azra şey alalım, prens alalım bak ikimiz yeriz. Bir de simit alalım sıcak. Değil mi? Hepsi güzel görünüyor baksana. Ha, simite bakalım. Nevalemizi aldık. Sahile geçiyoruz. Hem simit aldık hem poğaça <laughs> hem de ne aldık kız? Ha, prens aldık. Tatlı. Berrak vallahi arı gibi işliyor. Kasadayız deminden beri. Küçücük yer ama o kadar işliyor ki. Kalabalık sahil bak. Güneş gören Zonguldak'talar biz gibi. Ne yapsınlar, gidecek buralar var işte Zonguldak'ta.
Buralar kalabalık. İleri mi gitsek, nerede otursak, çayımızı içsek bakalım. Müzik de çalıyorlar. Oh, buralarda oturalım dedik de her yer dolu ya, yer bulamadık. Güzel söylüyorlar bak. Orada gitarla. Orada bankları fazla olanları kaldırmışlar Azra herhalde. Ne yapalım?
Oturalım yere bir yere.
Çok kalabalık ya. Şurada büfe var ya, oradan çay alalım olmadı. Buralarda oturalım yani. Ya meyve suyu ya çay. İyi geldi ama sahil havası. Evde sıkıldıydık.
Liman arkasına mı gitsek?
Orası da uzak kızım ya. Sonra eve çok geç kalırız. Daha döneceğiz, poşetleri alacağız. Şu liman arkasına geçelim mi diyor da. <clears throat> Burada oturalım en iyisi dedik. Madem buraya kadar geldik. Şöyle en güzel yere geldik valla. Baksanıza. Burada oturalım. Çayımızı içelim. Ben çay söyleyeceğim. Azra ayran içecekmiş. Sıcak simitimiz var. Burada zeytinli poğaçalar var. Burada da çocukluğumun prens pastası. Babam çok alırdı bana. Babamı gördük bu arada. <laughs> Onunla konuştuk şimdi. Arkadaşıyla oturuyordu o da. Şöyle şundan aldık. Dedim onları rahatsız etmeyeyim. Hatta babam oturun burada çay içelim dedi. Dedim siz oturun, sohbet ediyorlardı arkadaşıyla. Bölmedim ben de. Ee, bize afiyet olsun bakalım. Baksınlar da. Şöyle çayım da geldi. Daha yeni demlenmiş nedir? Oturmayan çayı da çok sevmem ama artık yapacak bir şey yok. Ben fincanda istedim. Şuradan da şöyle bir fotoğraf çekeceğim. Ay bak ne güzel görünüyor. Hadi bize afiyet olsun bakalım. Simitin çıtırdığını çek Azra. Zonguldak simitinin çıtırlığı, tazeliği.
Gene bin lira ödüyorum ben.
Ay bak çok güzel vallahi.
Biz artık çayımızı içtik. Yavaş yavaş eve geçeceğiz de şu güneşin güzelliğini çekmeden duramadım. Sahil tam böyle keyif yapmalık. Allah. Ama artık beş buçuğa geliyor. Gitmemiz lazım. Kalktık o yüzden. Saat altı. Nihayet eve geldik arkadaşlarım. BİM'e de uğradık. Akbal'a da girdik. Poşetler elimizde. Yukarıdaki dolmuşa binmiştik. Şöyle tavuk aldım. Meyve suyu, kaşar peynir. Bim'den şöyle kendime kahvaltı için çeri domates aldım. Ben çünkü çok seviyorum. Bunlar yemese de. Zeytin aldık Akbal'dan. Yoğurt aldık. Şöyle turşu aldım yemeğin yanına. Kahvem bitmişti. Süt. Kendime tam buğday aldım. Yarından itibaren artık beyaz ekmek yemeyeceğim. Bu akşam da yiyeyim de <laughs> son son. Pazardan da şöyle iki buçuk kilo beyaz soğan aldım. Beyaz lahana yemeklik ekmeğimizi aldık. Pırasa aldım. Havuç, karnabahar. Burada böyle yarım kilo sivri biber var. Ee, limon. beş tanesi yirmi liraydı. Limonların güzeldi. Marul var, maydanoz var. Burada muz var. Mandalina falan almadım çünkü Rıza onları marketten almıştı, var. Ee, ne almadım ben? Kabak, patlıcan, ıspanak falan onları almadım bu hafta. Geçen hafta almıştım. Bu hafta bunları anca yaparım zaten. Üst üste sebze yemeği de olmuyor. Şimdi bir gün bunu pişiririm, bir gün pırasa, bir gün o derken hepsine sıra gelmiyor. Dolapta bozuluyorlar bu sefer. Bütün sebzelerden alsam bozulurdu yani. Allah bereket versin. Yemek yiyeceğiz. Ondan sonra yine bir yerlerde buluşuruz. Saat sekiz buçuğa geldi. Şuramı ne yaptım bakın. Kocaman bir sivilce çıkmıştı şuramda. Tabii ki rahat durmadım ama böyle oldu. Kaldı böyle. Nedir bu ara bilmiyorum ya. Şuramda şuramda var. Her neyse çay demledik, çay içeceğiz. Ee, bir saattir şurada uzanıyorum. Sahibinden nokta com'da geziyorum arkadaşlarım. Akşam akşam başımıza geleni anlatayım da öyle gideyim. Neredeyse dolandırılıyorduk. İkinci kez hayatımızda neredeyse, Allah korudu diyelim. Ee, biliyorsunuz bu evi tadilat yaptırırken bu evin alçı ustası bizi dolandırmıştı otuz bin lira. Onu ara ara soranlar var, Elif Hanım alabildiniz mi diye. Biz o alçıcıyı bulamadık. Bırakın parayı geri almayı, otuz bin lira kül oldu, uçtu gittiydi. Her neyse bir sene olacak zaten olayın üstünden geçeli. Sahibinden de geziyorum. Arabalara bakıyorum bir yandan tabii. Ee, her akşam bakıyoruz. Bu ara zaten hızlandırdık hani alacağız diye. Neyse bir tane buldum mu? Temiz, güzel, kırmızı baktığımız modeller arasında kilometresi düşük, hata, kaza, hiç boya bile yok arabada. Rıza da şurada uyuyakalmıştı. Hemen Rıza'yı uyandırdım. Fiyatı da tam bize uyuyor.
Adama hemen yazdık, telefon numarası verebilir misiniz, görüşebilir miyiz diye. Hemen numara yazdı, aradık. Rıza dedi ki yazdığınız gibi mi her şey? Gerçekten hani kazası yok, boyası yok, bu fiyata, bu kilometre falan. Adam doğru dedi. E ben dedi o zaman kapora atayım dedi. E, yarın gelip arabaya bakayım dedi. Çünkü araba Ereğli'de görünüyordu. Ko-, e, Zonguldak Ereğli'de. Bize biliyorsunuz kırk beş dakika. Neyse e, çocuk, adam demeyeyim çocuk yani, genç sesi. Hemen İ B A N attı. Hemen arabanın ruhsatını attı. Hemen ilanı kaldırdı. Dedi parayı dedi atın bekliyorum size dedi arabayı opsiyonluyorum. Rıza dedi ki ben dedi parayı elden vermek istiyorum dedi. Müsaitsen dedi çıkıp geleyim dedi. Ereğli'ye gidecekti bu saatte. İsmail'le birlikte giderim diye düşündü. Öyle deyince müsait değilim dedi karşı taraf. Rıza dedi ki ben parayı elden vermek istiyorum, kaporayı. Hesaba atmak istemiyorum. Orada uyandı Rıza tabii. Bu dedi böyle böyle Elif atmayalım en iyisi.
Az daha benim beş bin yakacak.
Az daha diyor beni beş bin yakacaktın diyor gene diyor. Ya gene derken sanki alçıcıyı ben bulmuştum da neyse.
Dolandırdı. Ama sana kalsa atacaktım.
Ama akşam akşam <laughs> akşam akşam ben hemen bir heyecanlandım. At diyorum hemen diyorum. E, karşı taraf da hemen ruhsatı falan attı. Arabanın ruhsatını attı.
Belli zaten. Üçkağıtçı.
Hemen ilanı kaldırıyorum abi dedi.
Para yapmadan ilanı kaldırmış.
Opsiyonlu, opsiyonluyorum size dedi. Ben bir heyecanlandım.
Ben de ne diyorum? Hemen müsait değilim diyor.
Ben bir heyecanlandım.
Hemen geleyim dedim.
Rıza dedi ki hemen geleyim. Sana elden vereyim kardeşim.
Hemen kırk beş dakikada oradayım.
Pazartesi de satışı yaparız hani. Ay gidiyordu kız beş binim valla.
Müsait değilim diyor.
Neyse. Olmadı yani.
Evet. Böyle çok var.
Böyle evet oluyormuş.
Kapora dolandırıcılığı. Çok var çok.
Rıza da niye şüphelendi? Bu arabalar dedi normalde bu fiyatta değil Elif.
O para değil.
Hele bu kilometredeki temiz bir araba, boyasız, değişensiz, hatasız bu, bu fiyatta değildir dedi. Bunda dedi bir şey <laughs> olması lazım.
Tabii oradan şüphelendim.
Ben şimdi pek pek bilmediğim için ben hemen bakıyorum işte öyle ilanlardan.
Ama tabii Zonguldak falan deyince, Zonguldak'ta da çünkü çok olmuyor öyle.
Ama hani yakın diye cazip geldi bana.
Bir de Zonguldak türü çok dolandırıcılık olmaz.
Rengi falan harikaydı arkadaşlarım. Eğer ilan doğru olsaydı ve gerçekten hani o fiyata kaçmayacak bir arabaydı diyeyim size ama dolandırılıyorduk neredeyse. Sonra hemen abi başka biri de istiyor. İyi o zaman ben onu opsiyonluyorum.
Aynı hikaye.
Kusura bakmayın. Hemen diyor ki başka biri daha kapora atacak o zaman diyor. Kusura bakmayın diyor. Hemen biz gelelim deyince. Nihayetinde olmadı ama e, diyorum ya bu ara hızlandırdık.
Olacak bir şey değil zaten. Olmadı değil.
O olmayacaktı aynen. Bu ara işte hızlandırdık.
Sahtekarmış.
Rabbim hayırlısını versin. E, hayırlısıyla almak nasip olsun diyelim. Böyle burada da veda edeyim artık, çayımı alıp burada videomu editlerim. Kendinize iyi bakın. Hepinizi öpüyorum.